Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videomuzu çekmeye başlayacağız. Bu benim ilk P U B G videom olacak. Hemen direkten maçımıza başlayalım. Giriyoruz maça. Maça giriyoruz. Evet. Yani bu benim ilk videom olduğu için düşük seviyedeyim.
Bir araya geliyor. Biraz bahsedebilir misiniz Selin Hanım?
Görüyorsunuz zaten.
Genelde böyle hani bu aşk filmiyle ilgili diyenler oluyor. Hayır, aslında olan bazı düşünceleri ortaya koymak,
Başladık şu an. Oyun alanına giriyoruz. Oyun alanına giriyoruz derken yani başlangıçta uçağa bineceğimiz alana gidiyoruz.
şeydir, hüzündür, sonra bir yemek sofrasında bunu böyle
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sadece vericiliği konserlere odaklanmış durumda.
Arkadaşlar.
sadece e, albümün gidişatı ve
Ölmemeye çalışacağım. Bugün birinci olmaya çalışacağım. Ölürsem bir daha maç atacağım.
Selin Hanım Nişantaşı sokaklarında çıkıyor karşımıza.
Sizler için video yetiştirmeye çalışacağım her gün.
Geçtiğimiz günlerde başından aşağı kaynar suların döküldüğü bir olayı paylaşıyor.
Evet.
Asansöre binmek zorunda kaldım ve çok kalabalık asansör. İki kişi geldi arkadan sıkıştırıyor böyle.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ama böyle böyle değil, böyle itiyor. Dedim ki ne yapıyorsun dedim. Hadi gidemem dedim.
Evet arkadaşlar. Telefon biraz kasıyor.
Aşağı indim, sen ne diyorsun, nasıl konuşuyorsun dedim. Hala böyle sırtımda
İsmim Kaptan Kanca yüz yirmi üç. Beni arkadaş olarak istek ya da davet atabilirsiniz.
böyle değil. Nasıl konuşacağını önce bir ölç tart. Kardeşinle, ya da
Klasik rüt, e, rütbesiz <laughs> miydi, rütbeli miydi ne oynuyorum.
yani nasıl konuşması gerektiğini
Ya, takipten nasıl çıkılıyor hiç bilmiyorum. Bilenler varsa lütfen yoruma yazsın.
yani orada bağırdım şeyde metro çıkışında.
Poçinkli'ye.
Tam şeyde
Takipte hemen geldiği anda çıkacağım.
tamam ya uzatmayın dedi, birbirinizden özür dileyin dedi. Dedim ki adam bedenime dokunuyor, beni itiyor, tamam özür dileyin dedi.
Bu olayın duyulmasından sonra izleyicilerinden gelen yorumlara çok sinirlenmiş.
Takipten çıka hemen basacağım, bastım, tamam.
O alta e, magazinde çıktım, altta yazılan yorumlar
Evet, gidiyoruz şu anda.
ve bunları yazan da kadınlar. O zaman
Poçinkli'ye yaklaştık. Şimdi ineceğiz.
kılığına kıyafetine dikkat etseydin. Yani ben kılığımı kıyafetimi e, neye göre ayarlayacağım?
Biraz acele etse uçak kaplumbağa gibi gidiyor gerçekten.
Nasıl e, hareket ettiğimden kime ne yani bu? Çok enteresan.
Bu sadece ünlülerin başına gelen bir olay değil.
Kaplumbağa daha hızlı bu uçakta.
Birçok kişi bu tarz tacizleri yaşıyor.
Tamam, üç numarayla beraber atladık.
Umarız bir daha kimsenin başına bu tip olaylar gelmez.
Tabii üç numara geliyor mu? Evet, üç numara da geliyor şurada. İniyoruz. Evet. Acele etmemiz lazım. Acele etmezsek bizden önce oyun alanına inerler. Belki de bizi paraşütte vurabilirler. Acele ediyoruz. Hadi bakalım. Açıl susam açıl. üç numara ile beraber indik. Sizin için video yetiştirmeye çalışıyorum. Oyun biraz kasıyor, özür dilerim.
Ya hançere ihtiyacım yok. Atacağım direkten. E tabi evler gözükse bir. Aha da. Ya bizimki burada, ben nasıl alacağım eşya? Ama P doksan bir var. Aldık. Her silah işe yarıyor derken ses geldi. El bombası. Akrep. Lan ses geliyor, ses, dikkat et. Ayak var, ayak var. Nerede lan? Bak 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 arkadaşlar. Çantası falan hiç yok. Hadi şunları alayım. Allah Allah, ölüyordum lan. Ananın. Sağlık çantası, çantası, çantası. Hemen basalım. Arkadaşlar ölüyordum bildiğiniz. Mermim de çok az kaldı. Gel lan buraya. Oo, silah falan. Lan vuruyorlar. Arkadaşlar nerede lan? Oradasın. Gördüm. Çok düşük seviye olmama rağmen biraz proyum. Öf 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 öf, silahlara bak be. Değiştireceğim. Abo mermi yok. Aa, seri mi lan bu? Neyse alalım, önümüze geleni alıyoruz artık. Ama Skull! Skull geldi arkadaşlar. Oo çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu işte. Bu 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 mükemmel. O yedi dolar var. Buna bir A K M gelir ya yedi dolara. Değil mi? Markete gideyim bari. Ne ara öldünüz? Çağrı isteği göndermeyeceğim botlara ya. Tekrar ölecekler, tekrar gidecekler arkadaşlar. Oh ho ho ho. Geldik. Aha. Bu ses ne lan? Açıl lan. Eğer param yetmiyorsa şey alacağım artık.
Silahlara param yetmiyor. O zaman mermi alalım ya. Silahımız var. Tamam mı? Silahımız var da. Almadım satın. Şöyle aldık. Tamam. Bir dolarımız kaldı. Çanta bile alamadık hala ya. Allah! Kim öldürdü beni? Şuna bak ya. Şerefsiz. Ay. Neyse. Lobiye dönelim. Bir daha maç atalım. Sizler için her şey. Her şey sizler için. Maça girmeyi bekleyeceğim. Gerçekten. Yani ayak sesini duydum, uzaktadır dedim. Yani arkadan vurdular beni.
Ben
Arkadaşlar.
şeyler ee, hiç çok böyle hediye falan şeylere Çağatay Ulusoy'la seslendirdikleri Sessizim adlı şarkı sosyal medyada büyük beğeni toplamıştı.
Yeni maça maça giriyorum. Evet.
Çağatay Ulusoy'la yeni besteler yapıyor musunuz Mustafa Bey?
Gördüğünüz gibi.
Söylüyorum ama seti başladığı için inanılmaz bir
Evet, giriyorum maça. Yeni maça. Evet, şu anda ikinci maçımız başlıyor. Bu sefer ilk başa mı atlasam? Herkes ilk başa atlıyor aslında. Yeni maça başlıyoruz. Şurada gördüğünüz olan yeri bir türlü haritada bulamıyorum şurayı. Şurada adam mı var, bana mı öyle geliyor? Şurada adam mı var, bana mı öyle geliyor? Buranın ismini arkadaşlar, buranın ismini lütfen yorumlara yazın. Bulduğum anda oraya gideceğim. Evet, girdik. Evet. Umarım takip makip yoktur ya. Evet, uçağımıza bindik. Haritadan bakacağım. Oo, Pochinki çok uzak. O zaman en başa atlayayım direkt. Yani oyuncuların en çok atladığı yere direkt atlayacağım. Aa, ben birisini takip etmiyorum. Mükemmel. Buraya çok atladılar diye atladım çünkü yani çok adam olmuyor Pochinki'de falan. Gidiyorum gündüz gece.
Herkes burada, herkes çok dikkatli olmam. Bir ton ayak sesi duyabilirim her an. Hop hop hop, oyunumu kastı dur. Konteynerların üstüne çıkacağım da herkes beni görecek. Obo, direkten saral geldi. Aha da gördüm sizi oğlum. Bir, şu bir, şu bir, şu bir. Beni mi öldürecektin bayefendi? Hı? Beni mi öldürecektiniz? Hmm. Oğlum buraya da ne kadar çok kişi atlıyormuş. Aa, şuradan birisi vurmuş onu. Ya ben vurdum değil mi? Dur lan, benzin bidonunu vuracağım. Evet arkadaşlar. Niye benzin bidonu patlamıyor? Ben mi vuramıyorum? Benzin bidonu patlamıyor. Ay gelemem kardeşim, boşuna alma beni. Daha hiçbir şey toplayamadım ha. Direkt oyun alanının dışına niye atladım ben? İlk alan buraya gelecek. Oh, vallahi çok rahat dolaşıyoruz. Sırt çantası buldum. Çok iyi. Atladık. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Devamını bilmiyorum. Özür dilerim. Polis yeleği. Sonra da ayak sesi, ayak sesi. Allah, ayak sesiymiş. Ben nasıl görmedi arkadaşlar? Kesin bot ya. Bot değilse ben insan değilim. <laughs> Bot yani kesin belli. Yoksa ben görürdüm bot olsa. Da mermim yok. Tam mermi yok, mermi. Buraya gelebilir.
Abo abo abo. Mermi yok. Mermi gel lan buraya. Ya mermi niye yok ulan? Vektör alsam var mı adamın mermisi ama? Gereksiz şeyleri çantamızdan atalım. Başka gereksiz şey yok. Oha! yüz kırk üç tane vektör mermisi ne lan? Bütün burayı toplasan o kadar mermi eder anca. Uyanık olalım diyor. Çok doğru ha. Bir ton adam atladı, yalan mı? Evet, ilerliyorum arabaya doğru. Adamların tekerini patlatmaya çalışıyorum, patlamıyor ya. Bir türlü de adam yerinden oynayamadı. Evet, buradan çıkmak için köprüyü işaretleyelim. Evet. Hu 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 hu. Oy, nereden geçtim lan? Aslında çok iyi bir alan burası. Adamların çok olacağı bir alan. Ha dur, bu yol gidiyor mu lan köprüye? Gidiyor lan galiba. Neyse, illa çıkar lan köprünün yoluna bu. Yoldan gideceğim bu sefer full. Aa, araba değiştireceğim. Bunun mermisi çok hızlı bitiyor. Çok. Evet arkadaşlar. Canımızı fullledik mi? Evet. Gidiyor muyuz? Evet. Dananan. Danan. Dananininom. Nininom. Danananam. Nananam. Köprü yoluna ilerliyoruz.
Hangi dönüşten gideceğiz? Şu dönüşten. <laughs> Herhalde araba ters takla atmadı, kaldı bir. Evet, gidiyoruz. Bir numara orada atladı, görmedi. Gördünüz mü? Değiştir babam, değiştir. Araba değiştireceğiz sürekli. Çünkü mazotu çok hızlı bitiyordu önceki arabanın. Hızlı gittik tam. Köprü bir. Dur lan. School'a. Hospital. Mı school? O zaman hospitale herkes gitmişti de. School'a. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. School'un yoluna çıkacaktı. Araba değiştir. Eh, ne yapalım? Mazotu biten arabayı kim sever ki? Gidiyorum da market buldum. Çok iyi. Evet. Burayı yağmalayalım. Ha, buradan benzin alabiliyoruz. Keşke jetonla alsaydık ha. Çok iyi olmaz mıydı? Kaynak tabancası mı? Ha, yedek lastik takım arkadaşlarımız her an. Tır lan. Patlat lan lastiği. Eskimiş. Eskimiş bu lastik, eskimiş. Hmm. Takım arkadaşlarım kaldı orada. Oo, çok az benzin yiyor derken araba değiştiriyorum. İnternet gitti. O ne lan, bot mu var orada? O ne lan, bot var orada herhalde. Ha, ben denizden gitsem ne olur? <laughs> Arkadaşlar denizden gitsem ne olur? Merak ettim ha. Oha, nasıl sürebiliyorsun? Oha. Oha hua lan. Neyse benim eski arabanın yanına gideyim.
Arabam nerede ulan? Arabamı verin lan bana. Ya da yok lan, araçtan çıktım, ölmedim. Çok iyi oldu. Arabamı almaya gidiyorum. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Evet arkadaşlar. Scar'lı mermisi yok ya. Hospitale giden yol var mı burada? Aa. Hospital gidiyor da school, school'a. Burada heh, school'a yol var. Her zaman otoyolları kullanırım. Birisi bana vurdu, ben mi yanlış gördüm? Beni kimse vuramaz. Kim vurdu lan beni? Adam yok ki. Burada. Geber lan. Kodum. Ah be, Scar'la mermi çıktı. Arabamıza gidelim. School'a gider birileri ya. Kesin. <laughs> Ben yoldan çıktım. Allah, drop var. Drop var lan. Arkadaşlar drop var araba. Ay belanı ya. Hep böyle şeyler beni buluyor. Ben bunu buradan çıkartırım. Araba yok ki. Derken, derken. Araba yok ki derken araba çıktı lan. Drop nereye düştü onu alacağım. Biraz uzağa düşmüştü. Alırız ya, almamıştır.
Oha canım gitti. Ne kaldı canımdan? Ne kaldı canımdan ki? Aa. P doksan çıktı arkadaşlar. Şaka gibi P doksan nasıl çıkabilir? Ben şurada pusuya yatacağım. Şurada pusuya yatacağım. Annem şarkı söylüyor. Kim vurdu lan? Kim vurdu lan beni? Oo. Biri beni vurdu lan. Galiba. Allah oha. Arkadaşlar şu an çok kötü vuruldum. Ya of ya. Hadi ya gönderir. Hı, bu drop'a. Hı, tamamdır diyor, drop'a gidiyorum alıyor. Öf ya. Arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağınıza solunuza birer video çıktı. İzlemediyseniz o videoları tıkla o o videoları tıklayarak onları izleyebilirsiniz. İyi günler.